Şimdi Lamia ile ilgili bir dava açmamız gerekiyor. Ben Halil denen adamdan yasallı olan bir belge alacağım. Zira daha önce açılan davanın bizim tarafımızdan geri çekilmesi onun itirazı halinde bizi zor duruma sokar. Bu sefer onun itiraz etmesine kesinlikle meydan vermeyecek bir tedbir almamız lazım.
Ne gerekiyorsa onu yapalım. Her zaman sana güveniyoruz.
Teşekkür ederim, merak etmeyin. Yarın gidip Halil'le konuşmayı düşünüyorum. Eğer bir sorun çıkarırsa nesebi değiştirmekten dava açarız. En az 5 yıl hapis yatar.
Güzel. O zaman sorun yaratmaya cesaret edemez.
Bunu yaparsak 5 yıla kadar hapis cezası alırsın. Başka bir çocuğu asıl çocuğun yerine koyup asıl çocuğu saklamak ciddi bir suçtur. Ama noterden Lamia üzerinde hiçbir hakkın olmadığını kabul ederek öz babası Ekrem Bey'dir diye bir belge imzalarsan Ekrem Bey sana 5 milyar lira para vermeyi düşünüyor.
5 milyar mı verecek?
Evet, tam 5 milyar. Tabii yarısı yarın noter kağıdını imzaladığın zaman, yarısı da dava sonuçlandıktan sonra. Ne diyorsun?
Vallahi diyecek bir şey bırakmıyorsunuz ki avukat bey. 5 milyar da iyi para.
Tabii iyi para. Noterle birlikte tekrar geleceğim.
5 milyar. İyi para.